Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, müjdeli haber geldi. Artık Türkiye'de satabilecek. Kıymetli izleyenler, Karadeniz gazı için yol açıldı. Türkiye artık Avrupa'ya satacak. Türkiye'nin Sakarya gaz sahasında üretilen doğal gazın yanı sıra uzun vadeli sözleşmelerle ve sıvılaştırılmış formda satın aldığı gazı talep durumuna göre Avrupa'ya ihraç edebileceği belirtildi. Enerji uzmanları enerji alanında düzenlemeler içeren maden kanunuyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanuna ilişkin Anadolu Ajansı muhabirlerine değerlendirmelerde bulundu. Akdeniz Enerji ve İklim Örgütü Petrol ve Gaz Direktörü Doktor Sohbet Karpuz, kanunun yurt içinde üretilen veya ithal edilen doğal gazın sıvılaştırılarak yurt dışına ihraç edilmesi ya da yurt içinde yeniden satışı maddesine atıfta bulunarak bu hem Sakarya ve gelecekte keşfedilecek sahalardaki üretimin bir kısmının LNG olarak ihracatına olanak sağlıyor dedi. Karpuz, Türkiye'nin boru hattıyla gaz aldığı kontratların reexport yani tekrar ihraç hakkı vermesi durumunda bu gazın bir kısmının ihracatının mümkün olduğunu belirtti. Gelecek yıl 16 milyar metreküp kapasiteli mavi akımın 2026'da da yıllık 10 milyar metreküp kapasiteli İran kontratının sona ereceği dile getiren Karpuz, eğer bu kontratlar yenilenecekse reexport hakkını almak gerekli. Kontrat müzakeresi yapıldığı zaman benzer konu Azerbaycan gazı için de gündeme getirilmeli dedi. Karpuz, Türkiye'nin uzun vadeli sıvılaştırılmış doğal gaz kontratlarında da nihai teslim noktası maddesinin gözden geçirilmesi gerektiğini belirtti.